Yandaki nerede lan? Oğlum yandan sıkan nerede?
Adam aşağı.
Aşağıdaki nerede? İlgar dur, İlgar dur, İlgar dur. Adam aşağıda. Düşür, düşür, düşür. Aşağıda adamlar, aşağıda, aşağıda, aşağıda. Lan mermi değiştiriyor. Dur, dur, dur. Düşürdüm. Dur, dur, ayakta. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosuna da hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Hacı yanına ineceğim tekrardan. Ee, takipçilerimle oynuyorum. Bayağı kalabalık. Kötü bir iniş yaptım gibi ama bizimkileri atamadım düzgün bir yer. Hemen silah almam lazım. S L R. Oy. Hadi lan hadi. E S tamam. Dikkat et. Yakın oynayın, yakın oynayın. Dışarıda biri.
Tamam.
İndirdim birini.
Aynen.
Gel.
Ee, şuradalar.
Araba geldi.
Araçta kaçan var.
Yok.
Bura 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 bura. Burada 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 burada.
Vurun aracı.
Yok bunlar.
Önümde. Dikkat edin. Aşağıda adamlar. Soldan akan var. Aferin. Araç da burada.
Abi gel sana. Abi gel ben sana sıkıp.
Helal size aslanlarım.
Oo. Ee, silah var mı?
Kaldı mı kimse, kaldı mı?
Yok abi temiz. Yok var daha var.
Var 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 var.
Ne var? Ne var abi ben başlıyorum.
Koşun aslanlarım, koşun. Adam üstte üstte üstte.
Allahu Ekber. Aynen abi sesini aldım.
Herkes üste gelsin, üstte üstte, burada burada burada. Burada burada. Mermi yok lan Allah.
Abi.
Abi gel ben sana.
Tamam, düştüler.
Abi.
Hmm. Hmm.
Güzel.
Aha, tek ben niye adamları bulamadım?
İlgar bize mi sıkıyor lan? <laughs> Hayır, İlgar aşağıdaymış, tamam.
Hayır hayır.
<laughs>
Reis.
Hayır ben sana.
Hemen lootlayın, gidiyoruz. Vallahi var ya, yamyam gibiyiz ha.
Ben sana ben, ben sana sıkarım.
Abi gel. Gel gel abi gel. Ben sana silah atayım abi gel. Gel bakayım sendekine.
Tamam, dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun.
Al abi şöyle sana şöyle uzat.
Ne attın?
Lan sıkma lan.
<laughs> Alamadım ama mer mermi alsaydın.
Elinde elinde.
A K M altın da kim aldı?
I need a weapon.
A K M'yi dur.
Mermi atıp at at.
Al mermi.
A K M kim aldı?
Nerede lan?
Kim aldıysa versin.
Ola göremedim ki A K M yok.
Onunla veren A K M işi. Ee, abiye ver.
Neyse basın basın. Bana dokuz sıfır kırk beş verin. sıfır kırk beş var mı?
Sıfır beş verdim de bunlar aldı.
Var var abi gel bol bol.
Canım benim Mert, at at.
Ee, gel abi gel.
Oyun kasıyor bende.
Sana kimse yanıma gelmesin.
Oyun kasıyor. Işınlanıyorum. Ben
Ah, abi.
Aferin. Haydi gidelim.
ışınlanıyorum.
Bu çok kötü ya.
Şu an gel gel gel. Ya, yan süresi oldu hiç. Çok da alamıyoruz açıkçası.
Burada mini var, mini. Gel al mini. Mini gel al.
Ben
Ee, olur mu mini abi? Bana mini seviyorum.
Ege'nin orada. Ege mi aldı mini?
beş elli altı.
Bilmiyorum, biri almış olabilir.
beş elli altı.
bak.
beş elli altı var.
Ya,
Haydi alana. Aa, yüzde adam var.
Enemies ahead.
Ha, gördüm.
nerede?
Oy.
Nerede?
Oy, son anda bayılttım. Abi S L R on numara silah.
Nasıl silahımız yok.
Bu. Abi ya ben de bir bizim
Pompalıyla sıkıyorum uzaktan abi.
Mert'e Mert <laughs> Mert'e silah verin. Dikkat edin bak arkadaşlar olabilir.
gör.
Açıktan gitmeyin gençler.
Evet.
Bir, biraz yapın.
O hangarın oradalar ha, yüksek ihtimal.
Enemies ahead.
Aynen aynen.
Tamam. Gidiyorum oraya.
Aa düşmüş bak, düşürdüm onu orada.
Bekle bekle.
Dur bakayım.
Aa bak fişek dumanı var. Bakalım mı fişeğe? Yakında.
Direkt saldırmayın, dikkatli olun ha.
Ama lan şansa bak şey buldum.
Öldü.
Ee, M dört son attı. Gel abi gel. Oo.
Dur kar doksan sekiz alayım.
Ben sana bol bol atarım işte.
Lan köfte vurma demiyorum.
Dikkat edin, dikkat edin. Aferin İlgar. İlgar oynuyor bu oyunu ya.
Köfte yaparım adamı.
Lan bana leş sarın ya.
Burada
Leşim yok.
Valla abi.
silah var.
Ne ne yapıyorum? Ben loot peşindeyim şu an.
Var. Arkadaşlar bana yedi altmış lazım.
M dört var mı?
yedi altmış lazım.
Oo. Tamam abi bende M dört var.
Atarım ben sana İlgar.
Gelin gelin.
Var mı sizden de?
Bana atsana bana.
Bekle ben M dördü alayım.
Gel abi. Gel gel abi gel sana
Bana atsana ya.
Gel
Bana dört
atacağım.
gel. yedi altmış iki de bırakıyorum buraya. yüz tane bıraktım.
Gel abi.
Hadi aslanlarım, hadi
varsa beni
Ben arabadan size sprey
aslanlarım.
Yaparız.
atarım.
İsteyen var mı köfte yaparız.
İlgar köfte isteyen varsa.
Adamı köfte yaparız.
<laughs>
Enemies ahead.
bak gelin. yüz otuz yirmi bir.
Hemen herkes saldırmasın, direkt cover alalım.
Köfteci geldi.
Ölmeyelim.
üç x bana atabilir mi?
Adam geliyor lan.
Bende dört x var.
Bot mu bu?
Başkası mı sıkıyor lan?
İşaret bir şey.
Dikkat edin, bir yerden mermi geldi ha.
Aynen abi bana bana
Dur
Nerede?
hissettim.
Nerede?
Yapışıyor yapışıyor geldi.
Al bir şeyler alacaksan. Nerede bu millet be?
Aa, aynen ya. Hmm, biraz çatışmak istiyorum.
Bunlar, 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 bunlar bence yılan.
<laughs> Yılan yılan Ege. Ege'cim pardon İlgar.
Aynen aynen.
Adama yılanlamış değil mi?
Evet, evet. Evlerde, evlerde yılanlar.
Sesim geliyor mu benim?
Geliyor geliyor.
Geliyor Ege. Çok az geliyor ha senin sesin Ege'cim.
Bekle dur.
Aa, işaret şey mi buldun? Adam. Alanda mıyız?
Şerefsiz mi?
Şunu işaret şeyini atıyorum.
Evet.
Atın lan şimdi.
Evet, evet, at, at, at. At, at hemen.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Aa, bu bak.
Ulan bir seviye yelek kasla geziyorum ha.
Ben bu drop'u
Şu şeye
Gelsin.
açalım.
bakayım bir dakika.
Avuk benim var. Avuk değil silahım yok.
Lan kim sıkıyor?
Benim, benim.
Ha, drop'umuz düştü mü? Dikkat edin. A M var mı?
A V M abiye veriyor. Var var. A V M şey var.
Kim ister bende var
Geliyorum.
Abiye var.
A V M.
Ha şeyini dağıtın, mermisini hızlıca ölmeyelim burada bak. Adam tamam. Neyse tamam. Basın basın basın. Saklan saklan, biri düştü.
Helal.
Tamam sağa açıldı. Dikkat edin, dikkat et, dikkat. Sağa açıldı, sağa açıldı, dikkat.
Helal.
Canımı dolduruyorum, canımı dolduruyorum.
Ya.
Sağa açıldı, durun. Sakin.
Aa, burada var.
Tamam aldım ben.
Aferin lan.
Helal.
Hello. Hello. Ege.
Ay, yam yam gibiyiz ha.
Ben
<laughs> Aa kar var, alın.
Aynen abi ya. Hip hip bırak.
Tamam. Kendinizi göstermeyin, düşmeyin sakın bak. Kendinizi çok göstermeyin. Çık lan oradan. <laughs> Ya da bak gövde zehirlemiş böyle yandan yandan beni kesiyor. Kimse kaldı mı şehirde? Şehir boş gibi.
dört x lazım mı? Eee İlker dört x vereyim mi? dört x lazım mı?
Hayır hayır.
Haydi alana gidelim koçlar. Haydi beş kişi kaldı, indirelim onları da. Araç sesi geliyor bu. İlgar, İlgar araç kullanma İlgar, bırak bırak. Yerimizi ifşa ettin.
Tamam tamam tamam.
Hadi alana girelim, gelin.
Şimdi
ben.
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
Orada mı?
tepelere dikkat bak, tepelerde niye
Ha, adam olabilir oralarda.
Tamam dikkat edin.
Aynen kesin olabilir.
Şöyle gelelim biz. Burada kalalım.
Tamam siz orada kalın, ben buradayım.
Yukarıdan kesin.
Abi abi buradan durak geçip.
Ege senin sesi bayağı dipten geliyor, kötü geliyor ya bak ona göre. Çok anlayamıyorum. Koçum. Aşağıda mı adamlar? Oy beni vuruyorlar.
Aa, dropta adamlara. Adamlar
Cover alın, cover alın, cover alın. Oy. Canım çok az. Saklanın, saklanın, saklanın. Can basıyorum, durun. Düşmeyin sakın.
nerede?
Anam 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 yüz kırktan falan sıktı gibi.
Düşman görüldü.
Dikkatli.
Allah be gördüm.
Düşme, düşme.
Aa, orada öldürdüm.
Oğlum aynı yerde durmayın. Gördüm tepede tepede tepede. Oy değmedi be. Adamlar nereye pusmuş be. Nasıl değmez lan?
Oha.
Bir tane vurdum.
Benim burada.
Çık lan oradan. Çık lan oradan. Çakala bak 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 nereden sıkıyor. Smoke'a sıkacağım dur. Smoke'a birkaç tane. Oy. Sola akıyor bunlar. Hadi be. Dikkat edin, dikkat edin.
O vuruyorlar beni.
Düşürdüm birini.
Ya kaskımı beni.
Soldan akıyorum. Dikkat.
Ben
Bir tane tek adam var. Dikkat edin bak. O nerede bilmiyorum. Bunların dışında bir tane tek adam var. Sağdaki dağ. Oğlum adamlar dağda, dikkat edin lan. Adamlar dağda, dikkat edin.
Nerede?
Dağda dağda dağda. Nasıl değmez? Vurun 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 dağda. Tamam bayılttım gene. Bayılttım. Lan şurada şurada İlgar.
Enemies ahead!
Tamam. Bitti mi? Bir kişi daha mı var?
Düşman görüldü.
Basın lan basın. Basın, onlarla mı uğraşacağız ya? Basın. Ben basıyorum, beni koruyun bak. Or dağa kesin. Bana bakarsa indirin. Dikkat edin. Dağa, da, dağa bakın. Basıyorum ben.
tamam.
Alana girin.
Bak.
Hadi aslanlarım, düşmeyin aslanlarım. Sağdan rushlıyorum. Dağa kesin.
Smoke attılar. Smoke attılar.
Dağa kesin, bombalayacağım dağa.
Tamam tamam.
Haydi haydi. Bomba atacağım. Ya hak. Çık be şuraya, çıkmıyor mu? Çıkamıyor. Onları bekliyorum burada. Yandan sıkan var, yandan sıkan var. Nereden sıkıyor bu? Yandaki nerede lan?
Yok.
Oğlum yandan sıkan nerede?
Abi adam aşağı.
Aşağıdaki nerede?
Kurtarsınlar.
İlgar dur, İlgar dur, İlgar dur. Adam aşağıda.
Aa,
Düşür, düşür, düşür.
kanka ben.
Aşağıda adamlar, aşağıda, aşağıda, aşağıda. Lan mermi değiştiriyor. Dur, dur, dur. Düşürdüm. Dur, dur, dur. Ayaktan. Woo! Hepsi gitti. Süperiz. Kimler yaşıyor? Aha. Bir kişi kaldı. Dikkat edin. Bir kişi kaldı lan, gördüm. Dur dur, ses etmeyin, ses etmeyin. Aşağıda, aşağıda, aşağıda. Oy, görme beni, görme, görme, görme. Oba, bayıldı. Evin içinde. Basın, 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 basın. Basın aslanlarım, basın. Lan İlgar öldü mü ya? Can basıyorum, can basıyorum, beni koruyun. Adamlar evde herhalde. Ve win. Muhteşem oyundu. Evet gençler, kaç kill aldınız bakayım?
Abi ya bana ben evet,
Bir dakika dur. Bende on bir var. İlgar sende kaç kill var?
Dur bir dakika bakayım. Bende iki
<laughs>
Bende iki kill var.
Reis. Şimdi bende on bir var. Ege'de iki, on üç, on altı, on sekiz kill. Elinize sağlık koçlar. Güzel oyundu.
Ee,
Arkadaşlar e, muhteşem oyundu gerçekten. E, on sekiz kill ile birinci olduk. Son anlarda aksiyon doluydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.